Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzun konusu Ahlatcı Doğalgaz yani AHGAZ olacak. Öncelikle bir şirketimizin internet sitesinden birkaç bilgi toplamaya çalışalım. Ahlatcı Doğalgaz dağıtım faaliyetlerinin yürütülmesi amacıyla iki bin dört yılında Enerji Yatırım Holding A Ş unvanı ile kurulmuştur. iki bin yirmi bir yılında Ahlatcı Doğal Holding tarafından S T F A Yatırım Holding A Ş ve Enerjiser Türkiye S A R L'e ait payların tamamını satın alınmış ve iki bin yirmi iki yılında şirket unvanı Ahlatcı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım A Ş olarak değiştirilmiştir. Biliyorsunuz Ahlatcı Doğalgaz çok da zaten, e, eski bir hissemiz değil. Yeni hisselerimizden bir tanesi. Baktığımızda arkadaşlar Ahlatcı Doğalgaz on şehirde otuz yıl süreyle doğalgaz dağıtım lisansına sahiptir ve bir nokta sekiz milyonu aşkın aboneye hizmet sunmaktadır. Peki bu şehirlerimiz hangileri? Bir onlara bakalım. Aksaray iki bin dört yılından bu yana hizmet vermişler, veriyorlarmış ve yüz yirmi binden fazla aboneleri mevcutmuş. Antalya yine iki bin dörtten bu yana iki yüz on binden fazla abone. Aydın iki bin sekizden bu yana yüz elli binden fazla abone. Denizli iki bin dörtten bu yana üç yüz kırk binden fazla abone. Ereğli iki bin dörtten bu yana elli binden fazla abone. Erzincan iki bin altı yılından bu yana yetmiş binden fazla abone. Karaman iki bin altı yılından bu yana seksen, seksen binden fazla abone. Konya iki bin üç yılından bu yana altı yüz otuz binden fazla abone. Kapadokya'da ise iki bin beş yılından bu yana hizmet verip yüz yetmiş binden fazla aboneyi doğalgaz konforu ile buluşturuyorlarmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ahgaz'ımızın bir de F K'sına P D D'sine bakalım. Baktığımızda otuz sekiz altmış sekiz F K ve yedi altmış P D D fiyatlandığını görüyoruz. Ve sektörünün enerji ve üretim sektörünün ortalaması şu anda sekiz bire üç nokta beş, yani bir tık, e, fiyatının nederinde olduğunu söyleyebiliriz F K'larda kıyaslayacak olursak tabii ki. Dediğim gibi yeni bir hisse olduğu için arkadaşlar bir bedelsiz verilmiş, bedelsiz başvurusunun yapıldığını görüyoruz Fintables'te. Henüz onayının gelmediğini görüyoruz. Teknik analiz kısmına geçtiğimizde ise arkadaşlar hemen bir bakalım, altmış altı T L'den piyasaya giren hissemiz Aralık iki bin yirmi iki yılında, daha şurada yaklaşık üç buçuk aylık bir geçmişi mevcut. Tepe noktasında yüz altı buçuk T L'yi görmüş ve ondan sonra bir düşen trende girmiş ve şurada alçalan kamayı başlatmış durumda. Aralık iki bin yirmi sekizdeki tepe noktasını daha sonra arkadaşlar otuz Ocak'ta yukarı yönlü kırmayı denemiş fakat başarılı olamamış. Ancak Mart'ın birinde yukarıya doğru hacimli bir kırılım, onun ardından yine aynı şekilde güzel bir yükselişle birlikte yaklaşık arkadaşlar yüzde onluk bir potansiyel getirmiş. Halihazırda şu an baktığımızda hissemizin kırdığı düşen trendin üzerinde kapanış yaptığını ve bu görüntünün onay görüntüsü sayılabileceğini söyleyebiliriz. Fakat biraz daha hacim beklemek daha doğru olur diye düşünüyorum. Hareketli ortalamalarına baktığımızda ise arkadaşlar hemen yakınlaştıralım. Grafiğimiz dört saatlik grafik. Arkadaşlar hareketli ortalamamızda yirmi bir günlük, altmış iki günlük ve yüz günlük hareketli ortalamaya temas sağlandığını görüyoruz. Özellikle yüz günlük hareketli ortalama üzerinde kalmayı başarmış durumda şu anda. Grafiğimizi biraz daha büyütecek olursak günlük grafikte ne söyleyebiliriz? Günlük grafiğimizde ise seksen dört altmış beş trend içinde, yani kırdığı düşen kırılımın içinde tekrar kanala dönerse hareketli ortalama desteğimiz. Fakat e, buradan yukarı kaldığı sürece, yani bu düşen kırılımın üzerinde kaldığı sürece artık ben yukarı yönlü bir yükseliş beklerim. Bir tık da hacimin desteklemesini beklerim bu olayı. Yani hisseyi tutan arkadaşlar için bir şey diyemiyorum ama yeniden alabilecek olan arkadaşlar için burada bir hacim girişinin olması gerekiyor. Baktığımızda buradan yukarıya giderse nereye gider? Arkadaşlar anlık olarak seksen yedi T L'ye fiyatlanan hissemizde ilk olarak doksan beş T L beklediğimi, bunun ardından ise arkadaşlar hemen şuraya doksan beşi işaretledim. doksan beş T L'nin üzerinde ise yüz on T L'lik bir beklentim olduğunu söyleyebilirim. AHGAZ biliyorsunuz, buraya bir not da aldım. Türkiye'nin en büyük ikinci enerji dağıtım şirketi. Bunu da atlamadan sizlere söylemek istiyorum. Hissemiz yeni, biraz daha e, oturmasını, biraz daha grafiğinin oluşmasını beklemek tabii ki daha doğru kararda olacaktır. Fakat e, şirket verdiğim bilgilerde, yani okuduğumuz şeylere göre gördüğünüz gibi on ilde yüksek bir hizmet potansiyeline sahip. Zaten e, doğalgazın hayatımızdaki kolaylığını biliyorsunuz. Sloganları da Anadolu Ateşi. Genel anlamda hissemizle ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizler de yatırım kararı almadan önce mutlaka araştırmalarınızı yapın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bereketli olsun.